Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü oyuncumuz Hazal Subaşı Savaşçı dizisinin kadrosuna dahil olmuş. Ve arkadaşlar, Bizi Ayıran Çizgi dizisi 5 bölümlük çok az bir zamanda çekilen bir dizi olacaktır. Ve dizi yayımlandıktan ve bittikten sonra ise Hazal Subaşı yeni projesi olan Savaşçı dizisinde iştirak edecekmiş. Ve arkadaşlar, Hazal Subaşı bugün Savaşçı kadrosunu tanımak için yönetmeniyle, ekiple birbirlerine iyi kaynayıp karışmak için bugün çekimlerde olmuş ve ekibi ziyaret etmiş. Bu haber bizi çok mutlu etti ve biz bu habere çok mutlu olduk. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.